Ayrıntıları vereceğiz. Bir de az önce demiştik ki ya az sonra bir hesap ekranlara gelecek. Şimdi Sözcü muhabiri Elif Çavuş, beraberinde kameraman arkadaşımız Mert Bahadır sokağa indiler. Gereğini yaptılar. Belgeli habercilik efendim. Şimdi artık neredeyse lüks oldu bu çay simit hesabı. Sayın Erdoğan'ın o siyasetin ilk yıllarında yaptığı hesap neredeydi? Bugün hangi konuma gelmiştir? Basit bir kıyas bile net bir fotoğraf çekiyor hayatımıza, yaşadıklarımıza veya yaşayacaklarımıza dair. Şimdi Trabzonlara sordular efendim çay meselesini. Trabzon'da simite 6 ayda 2 kez zam gelmişken bakın vatandaş nasıl okuyor süreci.
Simitin zamlandığından haberim yok.
Un zammı simite de yansıdı. Trabzon'da simite 2 lira birden zam yapıldı. 4,5 lira olan 70 gramlık simit artık 6,5 lira.
Şu an öğreniyorum. 4,5 oldu aldığımda en son. Şu an 6,5'muş.
Çay ve simit ikilisi vazgeçilmez. Zam yağmurundan çay da nasibini aldı. Peki Trabzon'da çay içip simit yemek kaç liraya mal oluyor?
Trabzonlular için çay ve simit keyfi bir başkadır. İşte bu noktadan simitler alınır. Çayın en uygun satıldığı bilinen Meydan Parkı'na gidilir. Biz de kameraman arkadaşımla beraber ikişer tane simit alıp Meydan Parkı'na gideceğiz. Çay ve simit keyfi bize ne kadara mal olacak bakacağız. 4 tane simide 26 lira verdik. Meydan Parkı'na geldik. Bir tane çay 15 lira. İkişer tane çay söyledik. Toplamda maliyetimiz 86 lirayı buldu.
Sabah evden kahvaltı yapmadan çıktım. Bizim mahallede pastane var dedim bir simit alayım. 6,5 deyince vazgeçtim. Almadan, simiti almadan çıktım. Ha, alabilir miydim? Alırdım. Ama bir simit nedir 6,5 lira olur? Allah'tan korksunlar ya.
Çay ve simit neredeyse lüks oldu. Peki çay ve simit keyfi hala yapılabiliyor mu?
Yapamıyoruz.
10 lira, 10 liraya ben bir arabanın deposunu dolduruyordum.
Ben emekli memurum. Aldığım 8500 lira maaş. Bana da zam vermesin ama bana da zam vermesin.
Artık neredeyse kuruş hesabı yapılıyor. Simite zam geldiğini görüp alamayanlar da var.
Pahalandı abla. Zam geldi diye. Abla simit almadık, şu an gidiyoruz bisküvi almaya.
Çay ve simit bu fiyatla ne kadar süre alınabilir? O da ayrı bir merak konusu.